Uzman emeklilik Ankara merkezli olup kurulduğu günden bu zamana kadar uzman ve eğitimli personelleri, profesyonel iş anlayışı, genç, dinamik ve eğitimci kadrosu, müşterilerine verdiği sonsuz değer ve güven ile az zamanda oldukça iyi işleri imza atmayı başaran ve artık dünya çapında hizmet veren bir sosyal güvenlik ve hukuk bürosu olmuştur. Uzman emeklilik olarak hedeflerimizden ve inandığımız ilkelerden asla taviz vermeden Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tüm emeklilik işlemlerini yasal ve seri bir biçimde takibi için tüm teknik, imkan ve donanıma sahip olup biyomuzun temel prensibi, danışmanlık gereği, meselelerin seri cevaplanması ve sürekli takip ile hukuki problemlerin çözümüne hız kazandırmaktadır. bizim çalışma prensibimiz ele aldığımız konuları dava öncesinde derinlemesine incelemek ve hukuki menfaat var ise davaya vücut vermektir. Dolayısıyla müşterilerimizin yararına sonuçlanmayacağına inandığımız ve hiçbir hukuki menfaat bulunmayan davalara asla vücut verilmemektedir.